İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle iki renkle yapılan lif modeli, çok kolay lif modeli paylaşacağım. Şöyle ben pembe ve beyaz renk tercih ettim. Sizler istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Bunun için iki tane lif ipi kullanıyorum. iki numarada tığım var. İlk olarak beyaz rengimi alıyorum. Beyaz rengimle şöyle üç tane ilk olarak zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Çektiğim orta zincire şöyle bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye tekrar bir fıstık. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık yapıyoruz, kapatıyoruz. Bu şekilde tepelere batarak fıstıklarımızı yapacağız. Toplamda on tane fıstığımız olacak. Şöyle kapattım. yedi tane oldu. Bu sekizinci fıstığımız. Kapattım. dokuzuncu. Bir zincir ve bu da onuncu fıstığımız. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha, on birinci fıstığımı yapıyorum.
Kapatmıyorum. Hemen bakın. Diğer fıstığın dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Kapatmıyorum. Sıradaki fıstığa da batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Üçlü olarak fıstıklarımı şöyle topladım. Bir zincir çektim. Bir fıstık yaptım. Şöyle dibine karşıya bir fıstık yaparak üçlü olarak fıstıklarımızı topluyoruz. Tekrar bir zincir. Şöyle ipinizi çıkarsa şöyle araya çekerek tığla saklayabilirsiniz. Tekrar bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir, pardon dibine bir, karşıya bir. Tepeye, dibine, karşıya şeklinde üçlü olarak yapacağız. Fıstıklarımızı üçlü olarak kapatıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın sıra sonumuza kadar yaptık. Üçlü toplayarak sıra sonumuza kadar yaptık. Bir zincir çektim. Burada ipimi koparttım. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Diğer ipimle bir zincir, şöyle bir zincir çekiyorum. Bakın buradaki ilk fıstık tepesine battım. Şöyle ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya olduğum yere bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha. Bir fıstık yaptım. Burada üçlü yapmıştık. Burada ise kutu tekniğiyle devam edeceğiz. Tepeye bir fıstık yaptım. Karşıya geçtim. Karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bakın bu şekilde kutu yapıyoruz. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir.
Bir zincir çektim. Tekrar tepeye batıyoruz. Bir fıstık yapıyoruz. Karşıya giriyorum. Oraya da bir fıstık yaparak bakın bu şekilde kutu tekniğiyle ilerliyorum. Bir zincir, tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Pembe ipimizle kutu tekniği yaptık. Diğer beyaz ipimizle yaparken de üçlü olarak fıstıklarımızı yaptık. Bu şekilde sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Bir zincir, tekrar tepeye bir, şöyle en sondakine de şöyle batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir yapıyorum ve burada yine ipimi koparttım. Bakın arkadaşlar, bir sıra üçlü topladım. Bir sırada ikili toplayarak kare tekniği, kare kutu tekniğimizi yaptık. Şimdi tekrar beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimle yine bir zincir çekiyorum. Şuradan bakın. İlk pembe fıstığımın tepesine batıyorum. Burada bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir tane tekli olarak yaptım. Bir zincir çektim. Tepeye bir tane fıstık. Kapatmıyorum. Dibine batıyorum, bir fıstık. Karşıya girdim. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Tekrar altta yaptığımız gibi bakın devam ediyoruz. Tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir.
Üçünü birden kapattım. Tekrar bir zincir, tekrar üçlü olarak devam ediyorum. Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Yani beyazla altta yaptığımız beyaz, şuradaki beyaz fıstıklarımızı üstteki aynı şekilde üçlü olarak kapatacağız. Bu köşeye gelince yine aynı şekilde ipimizi kopartıp pembe ipimizi bağlayacağız. Yine aynı şekilde pembeye geçince kutu, kutu tekniğimizde devam edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar belirli sıraya kadar yapacağız. Ben de yaptıktan sonra size sayısını vereceğim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş tane beyazımız var. bir, iki, üç, dört, beş de pembemizi yaptım. Şimdi pembede ipimizi kopartmıyoruz. Beyazları yaparken yine üçlü olarak topladık. Şöyle bakın. Pembeleri yaparken kutu tekniğiyle ilerleyerek yaptık. Sadece pembeleri böyle yaptık. Beyazlar aynı şekilde yaptık. Şimdi pembede en son sıramdayım. Beşinci sıramdayım. İpimi kopartmıyorum. Köşe kısmına geldim. Bakın köşe yine buraya burada yaptığımız gibi ikili ikili toparlayarak geldik. Köşe kısmındayım. Köşe kısmına gelince dört köşede de böyle yapacağız. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. Bir, iki, üçüncünün dibine batıyorum. Buraya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısımları bu şekilde olacak. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya, bakın fıstık dibine, beyazın fıstık dibine geliyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde kenarlarını kutu tekniğiyle devam edeceğiz. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım.
Bir zincir çektim. Bundan sonra arkadaşlar kutu tekniğiyle ilerliyoruz. Lifimizin boyutu büyüyene kadar bu şekilde kutu tekniğiyle ilerleyeceğiz. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar kutu tekniğimizle ilerliyoruz. Dört köşesini ip değişimi yapmayacağım ben. Belirli bir boyuta gelene kadar pembe ipimizle devam edeceğim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Tekrar bir zincir. Tepeye bir, karşıya bir. Bakın aynı mantıkla ilerliyoruz. Kutu tekniğimizle ilerliyoruz. Lifimizin boyutunu büyütene kadar. Bir zincir, tekrar tepeye bir, bakın köşedeki fıstık dibine battım. Buraya bir fıstık, ikisini bir kapattım. Şimdi tekrar köşede şurada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Burada ne yapmıştık? Bir tane şimdi fıstık yapacağım tek başına. Bunu kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. bir, iki, üçüncünün dibine girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bakın köşemizi yine yapmış olduk. Bir zincir. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bakın etrafını kutu tekniğiyle devam edeceğiz. Şöyle lifimiz biraz yamuk gibi duruyor ama arada kutu tekniği ve beyaz yaparken üçlü topladığımız için bu kenarları gittikçe düzelecek. Bu şekilde kutu tekniğimizi yapalım. Kenarlarda buradaki iki kenarda yaptığımız işlemi yapacağız. Bu şekilde devam edelim. Ben tamamladıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar şöyle bakın beyazlarımızı yaptıktan sonra şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş sıra Şöyle bütün etrafın dört sırayı beş sıra olacak şekilde dört tarafını da yaptık. Bu şekilde bana yeterli geldi. Pembe ipimi koparttım. Şimdi şu ortada yaptığımız beyazlarımız gibi kenar oyasını üçlü olarak topluyorum. Şimdi köşeden başlayarak yaptım. Kenar kısmını size göstereceğim. Şöyle tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmındayız. Köşe kısmındayken bir tepeye, bir de dibine bir daha batıyorum. İkisini birden kapattım. Köşede bir de bu şekilde ikili olarak kapatıyoruz. Bir zincir çektim. Şimdi tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçlü olarak kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar etrafını normal orta kısımda yaptığımız gibi yapıyoruz. Bakın şu ortada yaptığımız gibi üçlü olarak topluyoruz. Köşe kısmında da yine üçlü yapıyoruz. En sonunda ikili olarak toplayarak tamamlıyoruz. Etrafını bu şekilde yapıyoruz. Lif modelimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.